Merhabalar. Bugün egzersizde ikinci günümüz. Umarım dünkü egzersizlerden keyif almışsınızdır, kolayca yapmışsınızdır. Ben aslında bugün omuz olarak planlamıştım. Ama bu virüs nedeniyle bir salgın içindeyiz ve akciğerlerimizin güçlü olması gerekiyor. Direkt zatürreye çevirdiği için akciğer kapasitemizin iyi olması gerekiyor. Bu yüzden öncelikle solunum egzersizleriyle başlamak istiyorum. Bir de siz videoyu başlamadan önce, egzersizlere başlamadan önce yarım şişelik su, pet şişeler alabilirsiniz yanınıza. Çünkü daha sonra onlarla birazcık çalışacağız ya da herhangi bir yarım kiloluk ağırlıklar olabilir. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi nefes egzersiziyle başlayacağım. Öncelikle dik oturuyorum. Bağdaş kurdum. Dik oturuyorum. Omuzlarım ne önde ne arkada. Kürek kemiklerimi böyle düşünürsek kürek kemiklerimin arasında bir iple bağladım, bir fiyonk attım ve gülen yüzüm, dün bahsetmiştim gülen yüz diye hep geçirmiştim ama anlatmadım. Gülen yüz omuzlarımın önde olmaması ya da çok geride olmaması, ortada. Şurada sanki böyle bir ağız, gülen bir ağız hayal edin ve postürünüzü koruyun. Şimdi solunum egzersizleri şöyle yapılır. Akciğerlerimizin önce nerede olduğunu öğrenelim. Şu köprücük kemiklerimizin altından başladığını hayal edelim ve şurada kaburgalarımızın en alt kısmı var. 12. kaburgalarımız. Öncelikle alttan başlayacağız. Altlar en az havalanan yerlerdir. Altlardan şuradan önce kaburgamızı bulduk. Ben önce bir tane yapacağım. Birkaç tane yapacağım. Sonra beraber yapacağız. Son kaburgama serçe parmağımı koyuyorum ve dört parmağımı yan yana koyuyorum. Aynı şekilde bunu da yapıyorum. Ve birazcık kaburgalarıma doğru bası uyguluyorum. Orada olduklarını hissetmek için. Yani elimin orada olduğunu onlar hissetsin diye. Çünkü ben şimdi derin bir nefes alacağım ve elimin altını şişirmeye çalışacağım. Sadece elinizin olduğu yere odaklanın ve oksijeni oraya göndermeye çalışın. Üst lobları çalıştırmamaya çalışacağız. Sadece elimiz neredeyse oranın havalanmasını sağlayacağız. Şimdi ellerimi koydum. Derin bir nefes alacağım. Ellerimin hareketine bakabilirsiniz. Biraz şöyle daraltayım hatta. Elimin altına şiştiğini göreceksiniz. Yapıyorum. Ne yaptım? Yapıyorum şimdi. Ve tuttuğum ve aldığım zaman, nefesi aldığım zaman orada bekliyoruz. 3 saniye kadar yukarıda bekliyorum. Şimdi beraber yapalım. Elinizin altını hissedin ve nefesi oraya doğru göndermeye çalışın. Üst tarafları şişirmemeye, boyun kaslarınızı kullanmamaya çalışın.
5 tane yaptık. Şimdi ikinci tarafı çalıştıracağız. Yine 4 parmağımı kullanacağım. Bu sefer burada başlamıştık. Biraz üstünde, tam göğüs hizasında aslında. Biraz yanlara doğru, biraz da önde. Şöyle gösterebilirim. Yine biraz baskı uyguluyorum. Yine elimin altına nefes almaya çalışacağım. Elimin altını şişirmeye çalışacağım ki o lob çalışsın. Alta ve üste oksijen göndermemeye çalışıyoruz. Sadece buraya odaklanın. Bunu yapmak çok zor, biliyorum, olmuyor diyor olabilirsiniz ama göreceksiniz ki 3-4 gün sonra aslında fark ediyorum burada bir hareketlilik arttı, bir hani yapabiliyorum, sanki şişirebiliyorum diyeceksiniz, emin olun. Ellerimi böyle koydum. Şimdi nefes alıyorum. Şişirdim, bakın. Nefesimi verdim. Ne kadar derin nefes verirseniz sonraki nefes o kadar fazla akciğerinizi genişletir. Şimdi beraber yapalım. Nefes alıyoruz. Nefesi aldığım yerde biraz bekledim farkındaysanız 3 saniye kadar. Son kez. Güzel, biraz yorucu. Şimdi son olan üst bölüme yapacağız. Bu zaten gayet kolay çünkü günlük hayatımızda da genellikle üst tarafı kullanıyoruz. Ellerimi bu sefer köprücük kemiklerimin altına şöyle hizalayarak koydum. Çapraz koyuyorum. Yine biraz bası veriyorum göğsüme doğru. Şimdi nefes alacağım. Yine aynı şekilde altın şişmesini sağlayacağım. 3 saniye bekleyeceğim ve derin nefes vermeye çalışacağım.
Bunu yaparken eğer boyun kaslarınızın kasıldığını hissediyorsanız lütfen gevşetmeye çalışın. Buralarda yardımcı kaslar var. Nefes almamızı kolaylaştıran. Onlar biraz böyle dahil oluyor olaya ama oraları çalıştırmamaya çalışın. Nefes egzersizlerimiz bu kadardı. Ben bunları her gün videoya eklemeye çalışacağım. Şimdi omuz egzersizlerimize geçiyoruz. Umarım şişeleriniz hazırdır. Yarım kilo şişelerimiz. Şimdi önce biraz ısınma gibi olsun. Omuzlarımı önden arkaya doğru 10 tane çevirerek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sol kolumu sağ omzuma koyuyorum. Yandan da göstereceğim. Sağ elimle dirseğimden tutup geriye doğru itiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar sayıp gevşetiyorum. Yandan göstereyim. Sol elimi koydum omzuma. Sağ elimle geriye doğru itiyorum. Şuradaki kaslarınızın yanması çok normaldir. Burada bir kapsül var. Orayı geriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Gevşettim. 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bitti. <laughs> Saymaya devam. Ha, 10 tane yapıyorduk pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Baştan 5 tane dedim. Sonra 10'a çıkardım. Sonra bir daha 5 dedim. Neyse 10 yaptık sonuç olarak. Şimdi diğer koluma geçiyorum. Yine sağ elim sol omzumda. Sol elimle dirseğimden geriye doğru itiyorum ve 5'e kadar bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Şimdi diğer egzersizimize geçiyorum. Yine kürek kemiklerinizin arasında bir fiyonk atın ve gülen yüzünüzü oluşturun. Şimdi bunu bozmadan hareketimizi yapmaya çalışacağız. Dirseklerimi önde birleştirdim ve yanlara doğru açıyorum. Açtığım zaman dikkat etmem gereken şey bu açının 90 derece yani dik olması. Şöyle, şöyle yapılan yanlışlardan biridir. Şimdi başlıyorum. Burada nefes alayım. Verirken açalım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gülen yüzünüzü bozmayın. 7, 8, 9, 10. Şimdi bu hareketin biraz daha zoru var. Onu yapalım. Kollarımı dümdüz yukarı doğru kaldırdım. Önce siz bir izleyin. Yine nefesle yapmaya çalışacağım. Hareketin başlangıcında nefes alıyorum. Verirken aşağıya doğru indireceğim. Biraz yüzücü hareketi gibi bu. Şimdi nefes alıyorum. Ve sağ kolumu biraz geriye alarak dirseğimi dik bir şekilde aşağı indiriyorum. Tekrar deneyelim. Nefes alıyorum. İndiriyorum. Yukarı. Şimdi başlıyoruz. Önce sağ kolumuzu yapalım, sonra solu yaparız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer koluma geçiyorum. Yine aldım nefes. Geriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz terletici bir egzersiz bence ve biraz baş dönmesi yapabilir. Çok fazla oksijenlenmeyle beraber. Daha sonra bir sonraki egzersizimiz, arkamı döneceğim size. Öyle göstereceğim. Yine kürek kemiklerimin arasındaki kurdeleyi bağlıyorum. Gülen yüzüm burada. Şimdi ellerimi arkada birleştirdim. Hareketim şu. Geriye doğru çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 bırakacağım. Ama bıraktığım zaman gülen yüzü ve kurdeleyi çözmüyorum. Tamam? Her zaman onlar bağlı olacak. Aldıysak pozisyonumuzu başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Şimdi şişelerimizi kullanmanın zamanı. Eğer omuz ağrınız varsa ağırlıksız yapabilirsiniz. Ya da kollarınız çok titrerse, çok yorulduğunu hissederseniz de bırakabilirsiniz. Ben ağırlıklarımı alıyorum. Şimdi önce kollarımı yukarıya doğru, pardon, önce burada başlıyorum.
Aldığınız şişeleri önde 90 derece tutuyorsunuz. Bu biraz dinamik bir egzersiz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yana. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi önde. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yana. 1, 2, 3, 4, 5. Öndeyiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yanda. 1, 2, 3, 4, 5. Öndeyiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yanda. 1, 2, 3, 4, 5. Önde. 1, 2, 3, 4, 5. Yanda. 1, 2, 3, 4, 5. Önde. 1, 2, 3, 4, 5. Yanda. 1, 2, 3, 4, 5. Önde. 1, 2, 3, 4, 5. Yanda. 1, 2, 3, 4, 5. Önde ve bitiriyoruz. Bu biraz efor harcatan bir şey. Ve son egzersizimize geçiyorum. Bu da herkesin şikayeti olan şu kol altımız birazcık gevşedi, sarktı diyenler için özellikle bir egzersiz. Dümdüz kolumu uzattım. Dirseğimi açısını bozmadan omzuma doğru götürüyorum ve açıyorum. Şimdi beraber yapıyoruz. Açınca sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattım. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Gülen yüzünüzü bozmayın. Ben bozdum. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 1, 2, 3, 4, 5.